Bir buçuk milyon olmadık bu arada. Ee, yalan yanlış haberlere sevk edildiniz ne yazık ki. Ben dün dedim açıklayayım mı? Sonra baktım ki herkes yazık çok seviniyor. Dedim şimdi kimsenin hayallerini yıkmayayım. Yarın dedim yayında yıkarım hayallerini e, şeklinde düşündüm ben. E, bin dört yüz elli bilmem küsür takipçi olduğumuz için bir buçuk milyon olarak gözüküyor pek çok yerde. Bir buçuk milyon değiliz ama efendim. Bilginiz olsun. <clears throat> Bilginiz ve haberiniz olsun. Sonra şey yapmayın yani işte <laughs> vay efendim kandırıldım. Ya çünkü bir de en çok neye kıyamadım biliyor musunuz? Dün benim bu böyle pıtırcık fan hesaplarım var ya, o fan hesapları nasıl sevinmiş, nasıl sevinmiş, kurban oldum, nasıl gururlanmışlar. Ama işte hayır bir, bir buçuk <laughs> milyonuz ya değil. Tamam bir buçuk milyonuz. Tamam şey yazayım mı isterseniz başta, içeride bir buçuk milyonmuşuz gibi davranıyoruz. İster misiniz? <laughs> Bir şey. Peki tamam bir buçuk, sizin güzel hatırınızı mı kıracağım, bir buçuk milyon olsun. Can, sizin canınız sağ olsun.